Merhabalar efendim, Kur'an-ı Kerim ve la tekun lil hainine hasima buyuruyor. Hainlere arka çıkma, hainleri savunma. Bugünkü dilde ifade edecek olursak hainleri müdafaa etme. Yani avukatlığını yapma, hainlerin avukatı olma. Kur'an-ı Kerim Efendimiz'e hitaben ve Efendimiz'in şahsında tüm ümmetine hitaben asla inanan insanların hainleri savunmaması gerektiğini ifade ediyor. Peki hain ne? Hain, Kur'an-ı Kerim'in kullandığı kavramlardan bir tanesi. Kur'an-ı Kerim'in kontekstinde hain kelimesinin ne anlama geldiğine bakmamız gerekiyor. Hain kelimesinin iki temel manası var. Bunlardan bir tanesi emanete hıyanet etmek. Yani size emanet edilen, tevdi edilen bir şeyi yerine getirmemek, bunu inkar etmek ya da emaneti yanlış kullanmak, farklı kullanmak, maksadına aykırı bir şekilde kullanmak. İşte hainlik bu. İkinci mana ise plan kurmak, başkasına tuzak kurmak, başkasına iftira etmek anlamına geliyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerime bize bu hadiseyi tasvir ediyor. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nas bima arakallah ve la tekul lil hainine hasima. Allah Teala sana bu kitabı, Kur'an'ı hak ile indirdi. İçinde hiçbir yalan yok. Ve insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği. Demek ki Allah Teala Peygamber Efendimiz'e hükmedeceği zaman neyi nasıl yapması gerektiğini gösteriyor. Ayetlerin dışında, yani bu konularda demek ki ayetin dışında, vahyin dışında Allah Teala gayrimetlu vahiy dediğimiz vahiy ile de peygambere hakkı, hakikati gösteriyor. Kim haklı, kim haksız onları bildiriyor. Demek ki Allah Resulü bir şeye hükmettiği zaman Allah'tan aldığı bir vahiy ile hükmediyor. Allah sana gösteriyor. Sen hükmünü Allah'ın gösterdiği gibi, sana bildirdiği gibi, buradaki erake fiiline bildirme anlamı da verebiliriz. Bildirdiği gibi hükmet, hakla hükmet, haktan asla ayrılma. Ve la tekun lil hainne hasima. Hainlerin de avukatlığını yapma buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulüyle alakalı Katade bin Numan isimli bir sahabiden gelen bazı rivayetler var. Taberi'yi takip ederek bu rivayetlere bakalım. Acaba burada hainlerin hasmı olma, hasım yani hainlerin avukatı olma derken Kur'an-ı Kerim bize neyi kastediyor? Tuveyrik isimli bir şahıs var. Bunun üç tane çocuğu. Bişir, Beşir ya da Büşeyr. Üçüncüsü de Mübeşşir. Hepsine böyle popüler isimler vermiş. Beşir, münafık. Münafıklıkta ileri geliyor.
Münafıklığın önde gelenlerinden, önde gidenlerinden bir tanesi. Peygamber Efendimiz hakkında şiirler uyduruyor, hicvediyor, kötülüyor ve bu şiirleri uzak kabilelerdeki Arap şairlerine atfediyor. İşte falan kabiledeki şair demiştir ki deyip güya ondan naklediyormuş gibi yaparak Peygamber Efendimiz'i kötüleyen şiirler söylüyor. İşte Peygamber Efendimiz'i kötüleyen şiiriyle hicveden bu adam hakkında demişler ki şairler evet küllema kâler ricalu kasideten edimu ve kâlu İbn Ubeyrik kâleha. Yani onun hakkında bu söz şairler arasında söylene gelmiş. Her ne zaman adamlardan bir tanesi kötü bir kaside söylese ve o kötü kasidede kinini, nefretini ifade etse, kin dolu bir kasideyle peygamber ya da iyi bir insanı, güzel bir insanı hicvetse derler ki onlar İbn-i Ubeyrik gâleha. İbn-i Ubeyrik bunu söylemiştir. İbn-i Ubeyrik nasıl başkalarının söylediğini, aslında söylediği bir şeyi, kendi söylediği bir şeyi başkalarına nispet ederek söylüyorlarsa, işte daha sonraki dönemlerde adeta atasözü haline gelmiş bir insanlar sahip çıkmadıkları, çıkmak istemedikleri sözlere, kötü sözlere, başkalarını hicveden sözlere, kötü ve başkalarını hicveden sözlere, şiirlere bunu İbn-i Ubeyrik söylemiştir diyerek kendilerini müdafaa etmişler. Böyle adeta darb-ı mesel olmuş Araplar arasında. İşte bu İbn-i Ubeyrik yani ya da Ebna-ı Ubeyrik, Ubeyrik ailesinin çocukları aslında çok fakir insanlar, çok muhtaç insanlar, cahiliye döneminde çok fakirler. Katade anlatıyor. Diyor ki amcam Rıfa'a bir silah, iki tane zırh ve kılıçlar almıştı. Bunları da un çuvalının içerisine, insanların içeceklerini koyduğu şeyin içine bir, diyelim ki bir kabın içerisine sakladı. Unla üzerine güzelce örttü. Unla yapılmış bir çeşit helva, hurma ve arpayla yapılmış, arpa unuyla yapılmış bir helva çeşidinin içerisine yerleşti, yiyeceğin içine yerleştirdi iki tane zırhını ve kılıçlarını. İşte İbn-i Übeyrik'in çocukları geceleyin alttan delerek hem içindeki kalan unu alıyorlar hem de içindeki silahları alıp götürüyorlar. Katade ve amcası arıyor. Nereye gitti bu silahlar diye. Ve etrafta sordukları zaman gece İbn-i Ubeyrik'in evinde ya da Ebna-ı Ubeyrik'in evinde, onların Ubeyrik ailesinin evinde ateşin yandığını, onların aslında yiyecek, içecek, ateş yakacak, bir şey pişirecek imkanlarının olmadığını, muhtemelen onların almış olabileceğini etraftan duyunca gidip onların kapısını çalıyorlar ve diyorlar ki bizim silahlarımız, bizim yiyeceklerimizi, unumuzu siz mi aldınız? Bunun üzerine bunlar Vaveylaya başlıyor. Kendi kabilelerinin içerisindeki ileri gelen insanları topluyorlar ve meseleyi getirip Peygamber Efendimiz'e meseleyi büyütüyorlar. Yani biz asla kabile asabiyesiyle, biz asla böyle bir şey yapmayız, siz bizi nasıl itham edersiniz diye meseleyi büyütüyorlar. Bir rivayette, farklı bir rivayette ise Zeyd isimli bir Yahudi var. Bu Yahudi'ye getirip Ubeyrik'in oğulları teslim ediyorlar. Tuğme isimli oğullarından birisi teslim ediyor. Ve bunu işte saklamasını, yani silahları saklamasını söylüyor. Fakat gelirken un izinden un döküldüğü için un izinden insanlar fark ediyor Zeyd'de bunun olduğunu. Gelip Zeyd'e soruyorlar, bu kılıçlar sende mi, silahlar sende mi diye. O da evet bende ama bana bunu emanet olarak bıraktılar diye kendi durumunu ifade ediyor. Bir rivayet, farklı bir rivayet. Her ikisi de olabilir. Her iki olay birbirini tamamlayan, birbirini nakseden olaylar değil. Peki bunun üzerine Ubeyr'in oğulları bu sefer iftira ediyorlar Yahudi'ye. Diyorlar ki bu Yahudi bizden değil, Müslüman değil, farklı bir din mensubu. Pekala yalan söylüyordur. Biz asla yalan söylemeyiz. Onu silahları çalan odur. Bizim bu işle bir alakamız yok. Biz emanet bırakmadık diye kendilerini mazur göstermeye çalışıyorlar. Mesele büyüyünce Rıfa'a meselenin Peygamber Efendimiz'e arz edilmesini istiyor. Ya da Katade'nin silahları çalınmışsa, bir rivayette öyle Katade'nin kendi silahlarının çalındığı meselesi şeklinde ifade ediliyor. Her halükarda Katade ailesinden silahlar çalınmış. Katade'nin amcası işte meseleyi gidip Peygamber Efendimiz'e sen söylesen diye Katade'ye söyleyince Katade de gelip Peygamberimize durumu arz ediyor. Peygamberimiz bir bakalım diyor. Bunun üzerine işte bu aileden, yani Ubeyrik ailesinden olan kişiler toplanıp gelip Peygamber Efendimiz'e işte konuşuyorlar. Bunlar inançlı insanlar, imanlı insanlar. Bizim kabilemizin insanları, bir Yahudi'ye mi inanacaksın, işte müminlere mi inanacaksın diye şahitlik ediyorlar. Burada bir asabiye var. Kendi kabilelerinden olan insanları savunma, müdafaa etme. Kabile asabiyesiyle kendi adamlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Belki iyi niyetli düşünüyorlar. Belki meselenin zahirine bakıyorlar. Belki işte bu Ubeyri'nin çocuklarının çok fazla, aşırı yüksek sesle propaganda yapmalarına onların kabilesindeki insanlar da inanıyorlar. Zahiren bakıldığı zaman şartlar itibariyle hakikaten Yahudi çalmış olabilir. Çünkü onun evine kadar gidiyor un izleri ve zahiren sanki bakıldığı zaman dış görünüş itibariyle silahlar da onun elinde çıktığına göre bunlar yapmış, bu yapmış olabilir diye insanlar düşünmüş. Bundan dolayı hamiyetleri de destek olarak, yani kabile hamiyeti, asabiyesi de destek olarak kendi kabilelerinden olan bir insana sahip çıkmışlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz'e gelip propaganda yapınca işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İtiraz ediyorlar. Diyorlar ki bu bizim kabilemizden olan Ubeyrik'in oğulları, bunlar mümin olduklarını söyleyen insanlar. Zahiren öyle. Mümin, kendi kabilesindeki insanlar da mümin görüyor. İnsan kendi yakındaki insanın hatalarını görmez. Bunlar mümin insanlar. Bunların hakkında delile dayanmadan Katade'nin gelip bir şeyler söylemesine nasıl inanırsınız ey Allah'ın Resulü diye çok makul, rasyonel bir argüman getiriyorlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bunu Katade'ye söylüyor. Yani bu doğru değil diyor. Bir deliliniz olmadan böyle bir şeyi yalnızca işte evinde duman çıktı ve benzeri şeylere dayanarak böyle bir şey söylemeniz doğru değil diye Efendimiz hatırlatıyor. İşte bu hadiseyi Efendimiz'den bu şekilde karşılığı duyunca Katade geri dönüyor. Malım mülküm kaybolsaydı, yani malım mülküm kaybolsaydı böyle bir duruma düşmeseydim, bir inanan bir insan hakkında töhmette bulunmasaydım, Peygamber Efendimizin itabına maruz kalmasaydım diye üzülüyor, kederleniyor. Amcasına geliyor. Amcasına durumu anlatınca Rıfa'a da diyor ki Allahül müstean diyor. Allah'a dayandık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani Allah'a itimat ettik. Allah bizim yardımcımızdır. Başka hiç kimseden bir şey beklemiyoruz diyor. İşte bunun üzerine bu ayet-i kerimeler iniyor. Bu ayet-i kerime ve la tekun lil hainine hasima. Biz sana gösteriyoruz kim haklı kim haksız. Ve o gösterdiğimiz, hakkı hakikati gösterdiğimiz şekilde sen insanlar arasında hükmediyorsun. Asla hainleri savunma diye ayet-i kerime inince işte müminler, Katade, amcası ve müminler seviniyorlar. Diyorlar ki sonuçta evet başlangıç itibariyle üzüldük ama kederlendik ama insanların çoğu bizi suçlu zannetti. Hırsızlara inandı, gasıplara inandı ama sonuçta Allah bizi teyit etti diye seviniyorlar, itimat ediyor. İşte bu hadiseyi anlatıyor Nisa suresindeki bu ayet-i kerimeler. Estağfirillah innallaha kâne gafûran rahîmâ. Allah'tan istiğfarda bulunun. Allah'tan bağışlanma dileyin. Tüm müminler için. Bu şekilde düşünen bu hadisede taraf olan insanlar oldu muhtemelen. Onlara hitaben Allah'tan bağışlanma dileyin. Allah gafur ve rahimdir. Peygamber Efendimiz'e yine hitaben ve la tucadil anillezine yahtanun enfusehum. Kendi nefislerine hıyanet eden adamları savunma. Niye savunuyorsun ki? Kendi hırsızlık yapmış, kendi ahlaksızlık yapmış, ahlaksızlık yapan insanları, hırsızları savunma. Onlar kendilerine ziyan etmişler. Hırsızlar, yalancılar, sahtekarlar. Bu adamları niye savunuyorsun?
İnna Allah la yuhibbu men kana havvanen esima. Allah asla çok hainlik yapan ve çok günahkar insanları sevmez. Hem hain hem günahkar. Hem günah işliyor hem de o günahlarını başkalarına atfediyor. Atfı cürümde bulunuyor. Ben yapmadım falan yaptı diyor. İftiranın en ağırı. Yani bir insanı suçluyorsun bir şeyle. Fakat burada kendin yapıyorsun, suçu işliyorsun, bu suçu bir başkasına atfediyorsun. O yapmıştır diyorsun. İşte iftiranın en büyüğü bu. Allah böyle iftira yapan fasık, facir toplulukları asla bağışlamaz diyor. Tabii iftiranın niye büyük günah olduğu meselesi de çok önemli. Üzerine durulması gereken hususlardan bir tanesi. Çünkü hepimizin bildiği gibi büyük günahlar işte domuz eti yemek, işte diyelim ki kumar oynamak, içki içmek, bunların had cezası Kur'an-ı Kerim'de yok. Kur'an-ı Kerim bunların had cezasını bildirmemiş. Bunlara bir ceza takdir etmemiş. Büyük günah ama fakat iftira etmeye, mesela bir kadına yani ahlaksızlık yaptı diye iftira etmeye had cezası takdir etmiş. Bu çok büyük bir suç. Şimdi düşünün, bir insana sözlü olarak bir ithamda bulunuyorsunuz, konuşuyorsunuz. İçki içen, domuz eti yiyen, yani İslam'ın haram ettiği şeyler var. İşte bir takım işler yapan insanlar var. Evet, bunlar bu günahı yapıyor. Fakat fiili bir günah yapıyor. Bu fiili günahtan daha büyük sözlü günah. Neden? Çünkü iftira dediğimiz şey öyle büyük bir günah ki iftira peşine hıyaneti getiriyor. Hainliği getiriyor. İftira etmek, yani yalan söz uydurarak, yalan söyleyerek karşıdaki insanı itham etmek aynı zamanda hakka, hakikate hiyanet. Bu hiyanet bir müddet sonra insanların kendi yaptıkları hiyanetleri de iftira ederek başkalarına atfı cürüm yapmalarına, suçu başkalarına atmalarına sebebiyet veriyor. يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ وَهُوَ مَعَهُمْ اِذْ يُبَيِّتُونَ مَا لَا يَرْدَى مِنَ الْقَوْلِ. Burada ayet-i kerime onlar gizliyorlar. O hadiselerin, yani yalanın, tuzakların, insanlara tuzak kuran kişilerin kurdukları bu tuzakların nasıl organize edildiğini ifade ediyor. Geceleyin toplanıp bunlar, bu hainler kendi aralarında tuzak kuruyorlar. İnanan insanlara tuzak kuruyorlar ve gizliyorlar kendilerini, gizli toplantılar yapıyorlar. Fakat ve la yestahfuna minallahi ve huve ma'hum. Allah'tan gizleyemezler. Allah onların yaptığı her şeyi görüyor. Ve huve ma'hum iz yubeyyitune ma la yarda minel kavl. Ve Allah onlarla, onlar Allah'ın sevmediği o iftiraları, o ithamları hazırlarken, o günahları hazırlamak için gecelediklerinde, geceleyin oturup gizli muhitlerinde, gizli otel odalarında inanan insanlara karşı planlar yapıp o planları yaptıklarında Allah onlarla beraberdi diyor. Bu ne demek? Allah bir gün onların yapıp ettiği bu planların hepsini deşifre eder.
Hiçbir şey gizli kalmaz. Bugün olmazsa yarın mahşerde Allah onların huzuruna, insanların karşısına çıkartır. Allah onların karşısına çıkartır suçlarını, yapıp ettiklerini, ama Allah onlar Allah'ın hoşlanmadığı işleri yaparken, geceleri tuzak kurarken onlarla birlikteydi derken Allah Teala aslında bunların bir gün ortaya çıkacağını, Allah'ın onların yapıp ettiği her şeyi bildiğini ifade ediyor. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Yaptıkları her şey, bütün planlar ne zaman ve nerede yaparsa yapsınlar, gece karanlıkta, kimsenin görmediği yerlerde, nerede yaparsa yapsınlar, onların yaptığı bütün o planları, yapıp ettikleri her şeyi Allah ilmiyle kuşatır. Ha entum haulâi cadeltum anhum fil hayatid dünya femen yücadilullâhe anhum yevmel kıyame emmen yekûnu aleyhim vekila. Peki işte bu insanlarla ilgili, yani inanan insanlar bir takım iftiracı, yaptıkları günahı başkasına atfeden, başkası yapmış gibi iftira eden ve dış görünüş itibariyle de Müslüman gözüken, Allah adına yemin eden, işte biz Müslümanız, inançlıyız deyip asabiyeden, tarafkirlik asabiyesinden yararlanarak kendilerini haklı çıkarmaya çalışan bu insanlar hakkında dünya hayatında savundun onları. Dünya hayatında dedin ki bunlar inanan insanlar, bunlar hırsızlık yapmaz. Bunlar hırsızlık yapmışsa bile iyi bir niyetle yapmıştır. Bunların yaptığı hırsızlık bir iyi yüksek manaya, hakikate işaret eder. Bunlar bir plan yapmış, insanları öldürmüş, katletmiş, insanlara sahte bir darbeyle insanların malına, mülküne çökmüş. Bunların muhakkak ulvi bir takım gayeleri vardır gibi bir takım inançlar. Ve bundan hareketle dünya hayatındaki başarı ancak bu şekilde olur. Siyaset yoluyla başarı muhaliflerini imha etmekle olur. Muhalifleri imha etmek için de gizli planlar yapmanız lazım, iftira etmeniz lazım diye bir takım insanlar, kendilerine mümin diyen insanlar, fakat aldanmış insanlar dünya hayatı itibariyle bu tür meselelerde bu sahtekarları müdafaa edebilir. Peki dünya hayatında müdafaa ettin, ahirette kim müdafaa edecek? Ahirette onların vekili mi olacaksınız? Onların yerine cehenneme mi gideceksiniz? Onların yerine siz cehennemin dibine gitmeyi kabul mü edeceksiniz? Onların yaptığı bütün pislikler sizin üzerinize, sizin boynunuza sarılacak. Onların orada vekil olabilecek misiniz? Ayet-i kerime hem dünya hayatı itibariyle hem ahiret hayatı itibariyle bu tür planlar kuranların sonuçlarını, sonlarını bize tasvir ediyor. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu thumme yestağfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Kim bir kötülük yapar ya da kendine zulmeder ise ve Allah'tan bağışlanma dilerse Allah bağışlanmak isteyenlerin, dileyenlerin bağışlanmasını kabul eder. İnandınız hainlere, Dünya siyasetinde hükmedecekler, Müslümanlık için bir şey yapacaklar diye. Fakat tövbe ederseniz Allah bir kapı açıyor. Tövbe edenler için evet yolun bir yerine kadar inandık ama bunlar fasık, facir bir topluluk. Asla bunlardan bir şey olmaz, bunların peşinde gidilmez diye fark ettiniz ve tövbe ederseniz Allah tövbelerinizi muhakkak kabul edecektir. Ve men yeksib ismen fe innema yeksibu ala nefsi. Fakat günah işleyen de kendine günah işlemiştir. Kendi nefsi üzerine o günahı yüklenmiştir. Ve kânallahu alimen hakîmâ. Allah Teala günahı kimin yaptığını, günahı kimin desteklediğini ve kimin ne niyetle desteklediğini çok iyi bilir. Onun için Allah Teala burada bir kapı aralıyor. Kapı aralıyor. Tövbe etmek isteyen, vazgeçmek isteyenler için bir kapı aralıyor. Ve men yeksib hatiyeten ev ismen sümme yermi bihi beri'en fakat ihtemele bühtanen ve ismen mübina. Burada tehdit en son, en zirve noktaya çıkıyor. Kim bir günah işler, bir hata yapar, bir günah işler. Sonra yaptığı hatayı, yaptığı günahı sümme yermi bihi beri'en, temiz insanlara atfederse, temiz temiz insanlara atarsa, o yaptığı hatayı ve günahı temiz insanlara atarsa, temiz insanları suçlarsa, ben yapmadım onlar yaptı derse, fakat ihtemele bühtanen, çok büyük bir iftirayı ve çok büyük bir günahı yüklenmiştir. Bu büyük iftira ve büyük günahın sonu da cehennem azabı olacaktır. Allah muhafaza eylesin. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim.